Bim Market'in kurucusu gençler alınacaklar bel alınacaklar belki ama ben işe alacak adam bulamıyorum şeklinde bir paylaşım var. Ne söylemek istersiniz? Buyurun.
Yani şunu söyleyeyim değil mi? Bu şimdiki gençler çok kibirli. Hiç iş beğenmiyorlar, hiç çalışmıyorlar. Abi ne veriyorsun? Ben sana tonla iş, genç bulayım.
Hı hı.
Sen bana ne verdiğini söyle. Mesela sen BİM olarak ya da A yüz bir olarak ya da Şok olarak geçen yıl ne kadar kazandın? Bankalar ne kadar kazandı? Korkunç derecede para kazanıyorsunuz.
Evet, yüzde dört yüze varacak şeyler.
Karlarınız ortada. Ha, karınız ortada. Peki çocuğa ne kadar maaş vereceksin? Asgari ücret. Kusura bakmayın, boş, boş geçsin o çocuk.
Ve
Ben de olsam o yaşta Allah mecbur etmesin. Evini geçindirmek zorunda olanlar hariç. Ama İstanbul şartlarında emin olun ben boş gezerim. Ben yine gelip BİM'de çalışmam. Niye? Çünkü ben altı yedi bin lira kira ödüyorum.
hı hı.
yedi bin lira kira ödüyorum. Gelip senin marketine, bu BİM olur, Şok olur, hangisi olursa olsun.
Köle gibi çalışacaksın.
Köle gibi çalışacağım ve sen bana asgari ücret, şu an sekiz bin beş yüz oldu, iyi sayılır ama <laughs> beş bin beş yüz lira para veriyorsun. Yani benim kiramdan düşük maaş veriyorsun.
Evet.
Ha sen kazanmıyor olsan eyvallah diyeceğim.
Evet.
Bu bütün sektörler için böyle. Yani sen gideceksin her yıl BİM konusunda konuşacağız tekrar. Yazlık alacaksın, kışlık alacaksın, araba üstüne araba alacaksın ama senin yanında çalışan adam habire kirasının şeyini kuracak değil mi? Ben bu ay kirayı verebilecek miyim? Yok doğalgaz faturasını yatırabilecek miyim? Boş gez. Gerçekten çalışmayın.
Hocam BİM'den çık.
Bu iş midir Allah aşkına? Gidin su satın. Dışarıda su satın. Başka bir şey yapın. Ticarete atılın. Ama kesinlikle bu paraya çalışmayın.
Evet.
Çünkü bu düzenin değişmesi gerek.
Evet.
Yani kartel düzeninin değişmesi gerekiyor. üç kuruşa para veriyorsunuz. Günde on iki saat çalışıyorlar.
Evet.
Ya kusura bakmayın, gençler alınacak. Tabii alınacaklar. Tabii çıldırırlar. Tabii dayı derler işte bu, bu sözlere. Gençler sokakta görüyoruz ya röportajlarda. Kızıyorlar. Haklılar. Çocuğa beş bin beş yüz lira para veriyorsun.
Hı hı.
Çocuk onun zaten yarısını yola veriyor. İstanbul'da on beş lira eğer tek otobüsle git gel yapsa bu çocuk aldığı paranın on beş lirasını zaten yola verecek. Bu da ediyor beş yüz lira.
Evet.
Etti mi asgari ücret beş bine indi mi?
Hı hı.
Bakın beş bin beş yüz diye. beş yüz lirası zaten yola gitti. E bu çocuk yüzde on yani yüzde on <laughs> ediyor.
Ki tek vesait yani.
Parasının yüzde dokuzu falan tek vesait olsa yani. Tek araçla gitse. İki araç olsa düşünün yani. Bu adamın artı öğlen yemeğini kendileri yiyor. Kendi ceplerinden yiyorlar.
Onu bilmiyordum.
Kendi ceplerinden yiyorlar. Onu da ödemiyorlar. Onu da bir koyun üstüne.
O zaman şu an daha fazla hocam o zaman. Yani şu, şu an
Hayır biliyorum ben. Kendi ceplerinden yiyor bu çocuklar.
şu an bir yemeğin en düşük fiyatı elli lira hocam ya. En düşük.
E, bu, bu, bunu bin lira etti mi bu da?
En düşüğü hani artık çorba içiyor yani. Çorba içsin.
Bin lira etti mi bu da?
Evet.
Peki ne yapacak bu çocuk? Niye çalışsın beş bin beş yüz liraya?
Hani kusura bakmayın. Biraz şu kapitalist mantıktan kurtulun. Müslüman gibi yaşamayı, Müslüman gibi davranmayı öğrenmek zorundayız.
Öğrenin.
Allah sorar. Bakın bu sizin sözleşmeniz dünyevi sözleşmedir.
Hı hı.
Biz sizinle anlaştık. Diyelim ki sizin marketiniz var ve ben çalışıyorum. Biraz da mecburum. beş bin beş yüz liraya beni çalıştırıyorsunuz. Bu dünyevi bir antlaşmadır.
Evet.
Ama ahirette başka şeyler teraziye konulur. Alın teri hırsızlığı vardır ortada. Dünyevi olarak biz bir anlaşma yapmışız beş bin beş yüz liraya. Ama ben mecburum ailemi geçindirmek için.
Mecbur kaldım yani.
Fakat öbür tarafta sizden çok şey alınır. Çok hesap sorulur.
Eyvallah.
Bundan dolayı Müslümanlar artık şu kapitalizmle, şu kap-, yani şu aşırı karcı anlayıştan vazgeçip e, biraz paylaşmayı öğrenmelidir ya.
Hı hı.
Bunu yapmadığınızda kusura bakmayın. Bakın işte Türkiye habire ihracat rekorları kırıyor. kırıyor. Dedik ya sekiz bin beş yüz lira iyi paradır dedim. Niye sekiz bin beş yüz lira olmak zorundaydı? Daha fazla da olacak inşallah. Olmalıdır. Çünkü sen bir taraftan ihracat rekorları kırıyorsun. E işçi niye buna, niye işçiye yansımasın?
Evet.
Bunu rekoru kıran biz değiliz. Patronlar kırıyor.
Hı hı.
Parası olanlar rekor kırıyor.
Eyvallah.
Bunun vatandaşa yansıması gerekir.
Peki.
Ben gençlere hak veriyorum.
Peki.
Dayı bize hak verdi diyecekler.
Ağzınıza sağlık diyelim.
<laughs>